Yeri gelmişken tekrar edelim. Bir Müslüman anne veya baba bile bile kız çocuğunu namaz kılmayan bir delikanlıya nikahla verse, her ne kadar o nikah sahih olsa da o kurulan evde, o ailede namaz kılınmadığı müddetçe Allah'a isyan edilmiştir. Allah'a isyan edilmiştir. Namaz kılınmayan o ev Allah'a isyan ocağıdır. Allah'a isyan dergahıdır. O dergahta, o evde, o ailede meydana gelen isyanların, günahların, veballerin bir misli de bile bile aramadan, sormadan, araştırmadan o kızı o çocuğa veren ananın ve babanın ölseler dahi kıyamete kadar defterine yazılmaya devam eder diyor. Ölmüş gitmiş adam. Ne olacak? Sen aramadan, sormadan kızını beynamaza verdin ya, kemiklerin çürüyecek kabirde diyor İslam alemi. Kabrinde o senin kızın değil mi ki gitti bir beynamazdan ev kurdu? O beynamazın evinde namaz kılınmadığı müddetçe meydana gelen isyanın bir misli de senin defteri amaline yazılmaya devam edecek, kabrinde kemiklerin çatır çatır kırılacak. Ve buradan da oraya bir işaret var. Onun için evvelce İslam terbiyesinin hakim olduğu zamanlarda pür dikkat bu meseleye gayet ehemmiyet verirlerdi Müslüman analar babalar. Ve çocuklarını böyle istedikleri zaman, kızlarına talip olunduğu zaman hiçbir şeyle ilgilenmezler. Evvel emirde kızını isteyen ailenin veya delikanlının iffetini sorarlardı, namazını sorarlardı. Haya sahibi midir, namazlı mıdır, ibadetli midir, itaatli midir, abdestli midir, böyle ağzı Kur'anlı, gönlü imanlı mıdır, vicdanlı mıdır diye sorarlardı. Şimdi vicdanlı mıdır diye sormuyorlar da cüzdanlı mıdır diye soruyorlar. Kalbi değil de kalıbı mühim herifin. Sermayesini soruyor. Altında arabası var mı yok mu? Bir dairesi var mı yok mu? İslam dairesinde midir diye sormuyor da bir dairesi, bir apartman katı var mıdır diye soruyor. Evvela İslam dairesinde mi bu herif? Camiyle, cemaatle alakası var mı? İman sermayesini sormuyor, maddesini, maddi sermayeyi soruyor. Böyle zayıf temeller üzerine kurulan aile hayatları da görüyorsunuz ki çatır çatır yıkılıyor.
Şu memlekette en zayıf, en zayıf ve en ufak bir hadise karşısında çöküntüye uğrayan yuvalar böyle basit temeller ve iman esaslarına dayanmayan temeller üzerinde kurulan ailelerdir. Çöküyor. Ve maalesef iman mevzuunda hassasiyet gösterilmiyor. Aynı şekilde ve zâniyetü lâ yenkihuhâ illâ zânin ev müşrikun. Bu da deminki hükmün diğer bir şekli. Zina etmiş bir kadını da, zina etmiş bir kadın da ancak zina etmiş bir erkekle evlenebilir. Ancak veya müşrik, Allah'a ortak koşan bir kafirle evlenebilir. Müslümanın işi değil. Ve hurrime zâlike alel müminin. İşte bütün bunlar müminlere haram edildi. Hurrime. Allah bunları haram etti. Devam ediyor. Vellezîne yermûnel muhsanâti sümme lem ye'tû bi erba'ati şühedâe. Bu da ayrı bir hüküm. Şimdi ileri geri konuşmalar yapıp da ehli namus bir kadına iftira eden bir erkeğin cezası ne olacak? Ehli namus bir kadın. Tutuyor herif, sen zina ettin diyor kadına. Sen zaniyesin diyor. Sen fahişesin diyor. İftira. Böyle diyor da sümme lem ye'tu bi erbaati şüheda. Erba'a hani dört demek. Dört tane şahit de getirip ispat edemiyor. Fuhuş yaptığını söylüyor, zina ettiğini söylüyor bir kadının da dört şahit de getirip ispat edemiyor. Ne olacak şimdi bu herifin cezası? Dört şahit lazım ki zina ettiğini ispat edesin. Getiremedin dört şahit, ne olacak? Ceza ne? İftira olarak kalıyor ortada bu. İftira. Böyle iftira eden bir adamın cezası ne olacak? Fecliduhum semanine celdeten. Böyle onun bunun karısına iftira atan, zina etmiştir, fuhuş yapmıştır diye iftira atıp da dört şahitle bu meseleyi ispat edemeyen bir adamın sırtına 80 tane sopa vurun diyor Allah-u Teala. Ceza. 80 tane değnek cildine. Fecliduhum, onların cildine, yani vücutlarının derisine böyle semanine 80 sopa, 80 tane değnek vurarak onları cezalandırın. Sopa atacaksın. Meydan dayağı bu. Döveceksin herifi.
Daha bitmedi bu. Bu işin maddi cezası, yani vücuduna tatbik edilen ceza. Bu iftiracı herifin maddi vücuduna tatbik edilen cezadır. Bir de ruhen ona bir azap vereceksin. Ruhuna da bir azap tatbik edeceksin ki وَلَا تَكْبَلُوا لَهُمْ شَهَادَةً ebeda. Ölünceye kadar iftira ettiği anlaşılan bir adamın şahitliğini de asla kabul etmeyin. Şahitliği kabul etmeyin. Hiçbir İslam mahkemesinde şahitliği kabul edilmez bu herifin, iftiracının. İftira kadar ağır, iftira kadar perişan, iftira etmek kadar rezil bir huy yok, Allah muhafaza. Eğer İslam idaresi olsa, iftira edip de o iftirasını 4 şahitle ispat edemeyen bir herifin cezası budur. 80 tane sopa ve ölünceye kadar ebediyen şahitliğinin kabul edilmemesi hali. Büyük bir ceza bu. Ve ülâike humul fâsikûn. İşte bütün bu herifler, bu iftiracılar, müfteriler, fasık, hak yoldan, doğru yoldan çıkmış olan insanlar. Bunlara ceza vermek lazım. İllellezîne tâbû min ba'di zâlike ve eslahû. Ancak tevbe edip de bundan sonra hayatlarını, amellerini ıslah eden, dürüst bir yola, dürüst bir hayata devam eden insanlar müstesna. Onlar artık cemiyette bir parça kabul görebilirler ama Hanefi mezhebine göre adam tevbe de etse, 80 sopa yedikten sonra tevbe edip ıslah olsa bile yine şahitliği kabul edilmez. Şafii mezhebinde şahitliği kabul edilir denmiş ise de İmam-ı Azam diyor ki ebeda kelimesi var burada. Ebeden, bu umumen işi kapatıyor. Tevbe etse bile şahitliğini İslam cemiyetinde kimse kabul etmez diyor. Evet kelimesini. فَاِنَّ اللّٰهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Allah mutlak manada gafur ve rahimdir. Gafur, gufran, mağfiret eden demek. Çok affeden.